Milan toplu, Cremonese topsuz oyun kurgusu. Milan topa sahipken Modric'i derin oyun kurucu olarak tutup diğer tüm oyuncuları ile hareketli şekilde alan rotasyonlarla üç iki beş ve üç bir altıları oluşturdu. Modric maç boyunca müthiş paslar attı ve top kaybetmedi. Saelemaekers de sağ taraftan çoğunlukla genişlikli olarak çok atik ve hareketliydi. Ancak geri üçlü oyun kurmada yetersiz olduğu için Modric çok derinleşti ve hatlar arasından oyuncu eksildi. Hatlar arasında oynayan oyuncular da Fofana ve Loftus-Cheek olduğu için yetersiz kaldı. Üstelik Gimenez hem bitiricilikte hem de bağlantıda kötü bir maç geçirdi. Bu sebeple Milan kenar ortalara yönlenmek zorunda kaldı. Kenar ortalarda da rakibin sert ve kalabalık savunmasına karşı ceza sahasında çoğalamadı. Bunu yapabildiği nadir anlarda Pavlovic ilk yarının sonunda golü buldu. Milan'ın ceza sahasında çoğalamamasının ve Cremonese'nin üstünlük kurmasının sebeplerinden birisi de Milan'ın hatlar arasında oynayan oyuncuların top alıp rakip savunmayı öne çıkmak zorunda bırakamamasıydı. Milan merkezde toplu aksiyonlarda yetersiz kaldığı için rakip iyice geriye yaslanabildi ve pozisyonunu koruyarak kenar ortalara karşılık verdi. Milan toplu, Cremonese topsuz oyun kurgusu iki birden sonra. Milan geriye düşünce bu hareketlilik kurgusundan bir stoper eksiltip bir kanat oyuncusu oyuna aldı ve Chukwueze üzerinden oyun kurmaya ve savunmayı açmaya çalıştı. Bu takımın teknik kalitesini arttırsa da Milan yine ilk yarıyla aynı sorunları yaşadı ve üretmekte zorlandı. Maçın sonlarında yüklenme ile kenar ortalarda ceza sahası kalabalıklaştı ancak Milan fırsatları değerlendiremedi. Milan topsuz, Cremonese toplu oyun kurgusu. Cremonese oyunu sağ stoperi üzerinden kanat beki arkaya sarkıtarak, pivot santraforu kullanarak veya koşu atan merkez oyuncusunu kullanarak kurmaya çalıştı. Milan, Cremonese'ye önde eksik şekilde baskıya gitti ve hem geride üstün kaldı hem de Modric'i korudu. Cremonese'nin toplu oyun kurgusunda öne çıkan sağ tarafını kapatıp Cremonese'yi sol tarafına yönlendirmeye çalıştı. Cremonese kendi sağından çabalamaya devam etti ve nadir de olsa pozisyonlara girmeyi denedi. Milan topsuz, Cremonese toplu oyun kurgusu iki birden sonra. Milan geriye düştükten sonra zaman da daralınca önde birebir baskıya başladı. Bir müddet sonra Modric'i de çıkarıp Jashari ile baskıda güçlenmeyi amaçladı. Ancak toplu oyunda yetersiz oyuncuları sebebiyle skoru alamadı.